Ne? Evet, geç kaldık arkadaşlar. Gidemiyoruz. Evet, zor şartlar altında arkadaşlar. Durağa gitmeye çalışıyoruz. Şimdi otobüsten indim. Abi nereden geçiyorum? <laughs> Şimdi otobüsten indim ve Irmak Hanım e, yoğurt istedi. Ona bir yoğurt alacağım. Da bu BİM'e nereden giriliyor? Bu nasıl değişik, enteresan bir yerdir. Şuradan herhalde. Bakın tabelası var ama kendisi yok. <gasps> Çok utanıyorum video çekerken. Kafam kafam dağıldı. Şimdiki. Burada Irmak'ın istediği şey yok bu arada. Yoğurt. Hangisinden alacağım? Artık onun istediğinden yok ama ben de olanından alacağım. Mecburen. Yapacak bir şey yok. Oy. Şimdi yoğurt da düşecek. Anasını, bu nasıl bir iştir? Tipim falan kaydı iyice arkadaşlar ama artık kusura bakmayacaksınız. Bir hangi yola gireceğimi bir anlayayım. Sonra sizle şimdi konuşacağız. Konuşamıyoruz şu an, farkındayım. Şuradan girsem ama nereden gireceğim? Tamam, ben doğru yoldan <laughs> geliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi ee, nereye gidiyorum? Videoyu hiç baş şey yapmadan başlattım ama neyse. Çok utanıyorum telefonda böyle tutarken. <laughs> Neyse. Ee, on iki senelik arkadaşlarımla buluşacağım. on iki senelik ilkokul arkadaşlarım. Neyse. Irmak bizi bu zorlu yolu olan evine çağırdı. Gerçekten. Bir de bu sıcakta yürüyorum. Çok zor. Yüküm var ayrıca. Çok sıcak hava. Düzce'ye yolunuz düşerse koşarak kaçın. Asla gelmeyin. Yanlışsa bir daha yürümek zorunda kalırım. Ve bu çok korkunç. Hayır, buradan mı gidiliyordu? Abi bir yerde bir yanlışlık var ama <laughs> benim nereden gitmem gerekiyor? Bir dakika. Neyse ki harita bilgim var yani. Yoksa ırmağa güvensek kaldım arkadaşlar yolda. Yani şu arkada, şu tarafa doğru gidiyordum ben. Ben bu tarafa doğru gidecekmişim de benim karşıya geçmem lazım. Burada Paşazade Erva Hanım da arkadaşlar e, arabayla geliyor. Ve hiç demedi ki yani seni çarşıdan alalım falan.
Yani gerçekten çok kırgınım. Her neyse. Artık buna da şükür. Benim de bir gün arabam olacak arkadaşlar. Ve ben herkesi alacağım evinden. <laughs> Kimseyi yürütmeyeceğim. Ya, tamam. Çok şükür geldim arkadaşlar. Şimdi kapım, kapı şifresini aldım da unutmadan şeyi bulmam lazım <laughs> apartmanı. Az önce telefon uyarı verdi. Sıcaklık uyarısı. Sıkıldım artık ben bu telefondan. Hava artık o kadar sıcak yani düşünün ki ben ne yapayım? Telefon dayanamıyor. Tamam dur şimdi. Şimdi bana hangisi A hangisi B niye yazmıyorsun? Nasıl anlayacağız? Ha, yazıyormuş. Şimdi bunun şifresi neydi? Dur şimdi. Kıvrak zeka deyince de Azra Arslan. Böyle bir şey var mı? Tabii ki yok. Asansör. Bayılacağım yemin ederim. Çok sıcak. <laughs> Görmedim. Ay çok sıkıcı arkadaşlar. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar şey hissetmemiştim. Kendimi. Ay. Korkuyorum. Korkunç. Ha, burası. Sil de çalışmıyor. Fakir.
Aç kapıyı polis. Aç kapıyı.
Bacım. <laughs> Kanka deniz de çalışmıyor fakirler.
Gel.
Merhaba canım. Bu kız neler yapmış?
O yoğurdu birleştirelim.
Bu nedir? Tamam dur şimdi üstüme şey yapayım arkadaşlar.
Bacım bunlar sığmadı, ne yapacağım?
Hemen açacağım.
Marifetlerimi çek. Çek.
Ev kızı olmuş.
Bebeksi elimi çek. İkisi de Beyköy'de.
Ee, anlat e, başına gelen talihsiz olayı.
Arkadaşlar bana ben üniversiteye kayıt yaptırdığımdan beri Hendek bana gelirse ben şey yaparım, gitmem diyordum. Büyük konuşmamak gerekiyormuş. Çünkü bana Hendek geldi. Şu an
Üniversitesi, fakültesi Sakarya'da. Yurt.
Serdivan'da. <laughs> Sapanca Gölü manzaralı yerde.
Yurdu Hendek'te.
Ama şöyle düşünelim kanka. Sakarya'da en büyük yurtmuş. Bin bilmem ne kaçlı.
Tamam.
Yedi katlı.
Ben şimdi buzluklu odanı göstereyim.
Git kanka.
Hadi sen de gel. Şimdi arkadaş.
Odaya giriyoruz sağ ayakla.
Tamam, şovumuz bu kadar.
Ee, bu pembeli odamın favori parçası benim arkadaşlar. Buzluk.
<laughs> Bence Erman'ın verdiği şov.
<laughs> Delireceğim. Bunu ilkokuldan beri saklıyor arkadaşımız. Gerçekten bu ve bu benim favori parçalarım. Bu da e, tek kardeş olmasına rağmen ikili ranza alan koca yürekli Irmak. Bir de balkonuna göz atalım. Görüyorsunuz. Hayır bir dakika, ev turu yapmam gerekiyor. Arkadaşlar kapımız buradan. Hemen karşıda bizi bir böyle giriş karşılıyor. Her neyse. Işığı geçiyoruz. Burada Irmak'ın pembeli odası. <laughs> Burası lavabo. Burası özel mülk. <laughs> Burası da, burası da salon ve mutfak.
Burası. Bu da benim pastam.
Bu da Irmak'ın bize yaptığı bisküvili pastası. Ay, kenarlarını da doldurmamış kırıp ama. Böyle bir marifetlik.
Arkadaşlar.
Etmedim. Neyse arkadaşlar, evine geldim ama iş yaptırıyor.
Kaç liraymış kanka bu?
Fişi içinde baksana. Senin zaten çantamın yarısını şu kahveye şey yaptım. Aptal. Irmak'ın damacanasını görüyor musunuz ama?
Nerede damacana? <laughs>
Neyse Irmak da e, makarna salatamızın içine turşu doğruyor.
Kanka sana şimdi bir şey diyeceğim. Sen onu getirebilir misin?
Neredesin?
Binanın içindeyim.
Ha salak, ben de sana bir kafana tükürecektim yukarıdan. Ne çabuk girdin. Ervan Seyis sağlarda reis geldi arkadaşlar. Hello.
Hoş geldin canım.
Gel gel. <laughs> Ayı.
Şunu kapatalım Allah belanı.
Güldüğüm yerleri çekemedim senin yüzünden.
Ah canım yanıyor. Ay götüm çıktı. Merdiven mi çıkmış? Evet. Kalırım diye korktum. Üzerine koy.
Ama merhaba de.
Rukiye şu sivilcemin adı.
Sana şey yapıyor, e, halkı selamlıyor. Kral <laughs> burnumla burnunu çekti, insanlar yüzünü görsün. Şu an o naçizane e, şeyi sunumu görüyorsunuz.
Ben değiştiriyorum. Ya Meryem senin kafana sokayım ya. Vlogger olmaya mı karar verdin?
E, puan, evet, puanını alalım. Arkadaşlar biz şimdi kahve yapacağız Irmak'la. Ve Erva götü de gitmiş orada sevgilisiyle konuşuyor, sigara içiyor. Yani bizden çok bağımsız takılıyor.
Erva! Seni
İçin...
Diyor ki miflöyler nerede?
Tabağa koyar mısın? Bir tane mi yiyeceksin? Bir tane daha. Kaç vermek istiyorsun ha? Bunu da götür masana. O güneş gelmeyen tarafa otur. Ya da şuraya tabure koyayım onlardan.
Irmak gel.
Kanka. Ye ye ye. Gel. İkonik. Dur, erimesi lazım bunun tadını görebilmek.
Tell me, what can I do?
Erhan. Ne?
Arkadaşlar şimdi yememiz, içmemiz, sıçmamız bitti.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Ev yorumlamasına geçiyoruz. Ev yorum Ev yorumlamasına geçiyoruz. Ee, yorumlarımı düşük tutacağım. Her şeyi ben yaptım.
Ne?
Kahveyi de ben yapıyorum.
<laughs>
Bir şeyler, bir çabalar var arkadaşlar. Şu şeyin aynısından çekeceğiz. Aç hemen.
Dur dur.
Ve bu fotoğrafın aynısından çekeceğiz.
Şaşırsam ne olacaktı?
Biz üç kız. Evet.
Bakayım.
Ervan'ın götü. Ben makyajımı yapıyorum.
Kuaför arkadaşım.
Ervan saçını yapıyor. Gelinimizi hazırlıyoruz.
Ne yapacağım?
Söyledim yap.
Hmm, ezik.
Helena Fitnat gözlüğüyle arkadaşlar.
Hmm, esik.
<laughs> Esik beslemeler.
Esik. Başla.
Evet.
Hmm, ezik besmeler.
Burada Melen'e gidip şey yapacağız.
Burada yok. Oha.
Cinayet oyunu oynayacağız.
Bak.
Ne yap? Ee, Irmak'ın sevgilisinin Irmak'a yaptığı o
Bakacağım ben.
Evet. Güzel notları bulmaya gayret.
mistik hediye.
Her şeyi sırrına çalışıyorum. Çok uzun sürdü ama her anda değdi. Ee, okuyamıyorum. Karşımda bir şey var ama insan gibi de değil, böyle güzellik algısı parlıyor resmen kanatlarını. Bence benden gidiyor. Melek sanırım beni öyle bir sevdiriyor ki, öyle bir seviyor ki ayaklarım yerden kesiyor. İçimden şeyler geçiyor. Sen her durakta duruyor bilmiyorum. Sen çok güzel. Ben Çekiyor musun? Beni ben yapan kadına bu kalp her zaman senin için atacak. Erkek yalan. Anlamışsın. Ayıp kanka. İlk kez bir kadına bir gün böyle yazıyorum. Bu sefer inanılmaz sevgilim. O kadar çok özlemişim seni gördüğüm an dünya hayat kapandı. Cennet partisine meleğimi bekliyorum. Bana konuşmak, kokusunu içime çekmek her şeyi unutuyor. Ne dert ne tasa ne başka bir şey. Sen benim hayatım, canım, en çok sevdiğim hayatımı şekil veren kadınsın. Bu sonsuza dek bu şekilde devam edecek. Ben sana bunları hissettirmekten ve söylemekten asla yorulmayacağım. Bugün birinci ayımız. Bana soracak olursan bir aydan çok daha uzun. Bu kadar kısa süredir bambaşka bir adam yoktu. Sadece sana ait olan senden başkasını düşünme. İçindeki ateş her gün daha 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 güçlü bir şekilde yanmaya devam ediyor. Asla sana sonsuza dek güçlenmek üzere bugün çok özel bir gündü. Her şeyi özellikle gerisi özlemem için bir zaman dilimine ya da mesafeye gerek yok. Konuşurken bunu biraz daha çok iyi bir şekilde anladım. Ee, bunu da çok iyi biliyorsun. Benim için çok değerlisin. Meleğim her şeyden daha değerli şu an bile.
Ya.
Dışarı çıkıyoruz ama toksik ilişkisi var.
Gerizekalı olmaz.
Evet.
Kapı süsüne bak. Hayatı niye bu kadar önemsiyorsunuz mesela?
Durun.
Hi guys bro.
Herkes bu. Ama sen yapma ya. Copycat misin?
İşte Erva öyle bir üstüme geliyor ki sıkışıyorum.
Erva şeylere benziyor, mafyanın kızlarına benziyor. Sen güneşe tutulmaz. Aç. Çekemiyorum, aç.
Aç. Ervan açsana bir boku da yok.
Bütün gün yattı ayı gibi. Hiçbir şey yapmadı.
Sizle bir daha hiçbir yere gelmiyorum.
Her şeyi biz yaptık.
Yağmur mu atıyor lan?
Kesinlikle hiçbir şey yapmadı bu arada.
Bir şeyler atıyor bu arada yukarıdan.
Terbiyesiz.
Gök arkadaşlar. Fit çek. Fit çek. Irmak.
Sen güneşe tutulma. Arabayla beni çeker misin? Gel Erva çek. Ben de bir ben ele. Elime sigara.
Çektim.
Çeker misin?
Torun oto.
Sen de ben de Aha Furkan.
Çek.
Oy. Yeni çocuğun hayırlı olsun.
Gerizekalı o.
Kaçma kız, dur gel. Erman. Erman. Biliyor musunuz? Böyle bir şey yok. Gerçekten ilk kim fark edecek gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten. Böyle kötü bir arkadaşlar, arkadaşlar olamaz. Çok yazık. Görüyorsunuz. Kelimeler yetmiyor. Hala fark etmiyorlar ayrıca. Evet. Siz ne kadar terbiyesiz.
Her şeyi çekiyorsun ya.
Vlog yapıyorum. Mişe bak.
Ay bir iki.
Ya.
Sen beni iki tur eledikleri için küstüm ve oynamıyorum.
İkisini de ben kazandım. Hadi gider mi o A V M'nin oraya?
<laughs> Söyleriz gider. Arkadaşlar.
Ayrılma vakti.
Artık ayrılma vakti.
Manzarayı çek, manzarayı.
Manzara manzara da ne manzara. Üf.
Beni manzaradan.
Sanırsın İstanbul bebek.
Çek beni manzaradan.
Hemen geç. Evet. Amcam da görüyorsunuz arkadaşlar orada.
Meryem otobüsüm yedi kırk beşte kalkar. Yetişir miyiz oraya kadar? A V M'nin oraya kadar?
Söylerim yetişir diyorum yüz kere. Hala da yetişir miyiz yetişir miyiz? Ben de anlamış değilim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Evet.
Antep kızları candır ya. Şuraya oturalım gel Erva, geç şuraya. Oraya vermedi. Ha verdi verdi.
Cimri sabahtan beri takmış.
Öyle gözüküyor.
<laughs> Bak çıkarken.
Ben
Arkadaşlar Erva eve gitmiş. Şey dışarı çıkmış ama AirPods onunla gelmemiş.
Tamam, sen de bir şey olursa biliyorsun abi yani.
kulaklığım yok.
Şey Erva Irmak giderken çekmeyi
Serbest abi, istediğin gibi gidebilirsin.
Güllü Cami.
unuttum.
Canın, canın, gece kadar canın sıkılır, bir şey olur, kafanı serin yapar, gibi yatar.
Neyse artık sen giderken çekeriz. Evet. Erva ses gidiyor arkadaşlar. Durakta inecek.
Şu, gördün mü?
El salla.
Abi şu durakta durur musun abi? Bir müşteri var.